Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. PES on altı oynayacağız. Daha sonrasında e, diğer videolarımızda farklı oyunlar da oynayacağız. Siz bizi takipte kalın. Maçtan sonra hani yeni bir maça atıp atmayacağıma karar vereceğim. Açıkçası videonun kaç dakika olacağını e, hesaplamadım. İlginç bir taktikle sahaya çıkacağım. Ben Hummels'i oynatmıyorum. Evet, maça başlayalım.
Estadio da Luz stadından canlı yayınımız başlıyor.
Neyse şu videonun e, şu spiker sesini biraz kısalım.
Ee, Bayern Münih Real Madrid mücadelesindeyiz. Ben Hasan Mustan ve her zaman olduğu gibi yanımda sevgili
Heh, evet böyle olsun. Maça biz başladık. Oo, maçın başında golü yiyorduk. Tabii ilk video biraz heyecan var açıkçası. Değişik oyun videoları da tabii çekeceğiz.
Ah be, kaçırdık. Yapma bunu Müller ya. Hakikaten. Nasıl atamadın o topu? Hayır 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 hayır. Dikkat edin. Uuu. Ya gerçekten hani Süperstar'da bu çalımları biraz fazla abartmışlar. Bu arada ee, görmüşsünüzdür. Spor Toto Süper Lig var. Ee, daha doğrusu Extreme on altı var. Yani Extreme on altı içeren her şey var. Ayağımızdan açınca kestiler. Bayern Münih de çok sevdiğim bir takımdır. Dikkat etmek lazım. Aa, ah, az farkla. Az daha yiyorduk. Az daha alıyordu topu. Bayern. Ben oraya atmamıştım. Yani Lewandowski attım. Atmadı yani. Gitti nereye attı ya? Tarobene attı.
Ah be. İşte Real Madrid böyle bir takım. Yapacak bir şey yok. Uuu, çok fena bir pas. Aferin Robben. Ve gol! Mükemmel bir gol. Arjen Robben. Bu arada hani e, kaliteyi de şey kalite yani zorluk seviyesinde söyleyeyim, Süperstar. Hani sonra nasıl bu kadar rahat oynuyorsun demeyin. O Robben zaten hani bunları atar. Ama çok güzel bir gol gerçekten. Adeta efsane bir gol attı tabiri caizse. Şimdi dikkat etmek lazım çünkü P E S'in şöyle kötü bir özelliği var. Gol attıktan sonra hani rakip size daha çok bastırmaya başlıyor. Ve yani son dakikalar zaten bayağı zor. Yapay zeka oyunu bayağı zorlaştırıyor son dakikalarda ve çok atak yemeye başlıyorsunuz. Gol yememeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada müthiş bir pas şimdi. Arjen Robben ve gol! Arjen Robben! Yine vurdu, gol oldu. Zaten bu oyunda hani Robben de çok iyi oynuyor. Ben bu videoda sadece hani dediğim gibi gösteri maçı yapacağım. Ana lig serisi gelecek İnşallah. Faul yaptık. <laughs> Bir de şöyle top kapma özelliği var ama bu sefer yapamadım onu. Yapay zekadan çok rahat top kapabiliyorsunuz dedim. Atak, atak başladı. Şimdi Lewandowski açtım. Vur Lewandowski ve gol. Mükemmel yani. Gerçekten çok güzel vurmuş. Rakip Real Madrid.
Ben bu maçın çok zor olacağını düşünüyordum ama hani şu ana kadar Real Madrid maçın başında bir iki atak buldu ama sonra hani çok da varlık gösteremedi açıkçası. Dedim ama şimdi galiba gol yiyeceğiz. Dikkat edin, dikkat edin. O pası geçirme. Güzel. Eğer burada araya top kaçırmazsanız gol yemiyorsunuz zaten. Ya da işte ortaları e, iyi karşılarsanız. Biraz da şans gerekiyor tabii böyle şeyler için. Ama dönemedim. Ah be, çok hızlı. Bu adamı durdurmak imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Hani bu adamı denediğim için söylüyorum. İnşallah yani videonun başında dediğim gibi e, arkadaşlarım da bir dahaki videoda e, bu videoda e, bana yardım edecekler inşallah. Konuşamadım bir an. Yani ilk video tabii heyecanlıydı. Hani ne konuşacağımı bilmiyorum açıkçası. Çok fazla hani konuşacak bir şey de yok. Bu arada gol yiyorduk. Siz de hani eleştirilerinizi yazın. Offside. Ama gerçekten hani şu Robben'i durdurmak çok zor. Ne kadar hani markaj yaparsanız yapın durduramıyorsunuz onu. O pasları harika alıyor önüne. Yani araya mükemmel kaçıyor. Kendisi de çok iyi pas atıyor. Çok da iyi şut çekiyor. Gördünüz zaten ilk golde. Ribery de çok iyi. Onu da söyleyeyim yani. Ribery'i de çok beğeniyorum ben şahsen. Ah be Ribery. Ben soldan pek gelmiyorum. O yüzden Ribery'i maçın başından beri pek göremedik. Bir saniye. Ben şu Boateng'le Benatia'nın yerini değiştireceğim. Ribery'i kaptan yapacağım. Gerçekten sevdiğim bir oyuncu. Ari, şey, Frank Ribery. Ah be. Kaptırdık gene. Dikkat etmek lazım. Uzaklaştıralım. Allah, dikkat dikkat dikkat. Dikkat.
Oo, Ribery. Ama atamadım. Yine de yani her şeye rağmen seviyorum ben Ribery'i. Çok iyi bir futbolcu. Ribery'i zaten hepimiz biliyoruz. Galatasaray'da da oynadı. Orada herkese hayırlı Ramazanlar. Şöyle vursam gol olur mu acaba? Olmadı. Kötü vurdum. Vur gol olsun ve gol. Güzel. Artık golleri de sevinmiyorum. dört sıfır. Artık daha çok hata yapmaya başladılar. Zaten gol yedikçe yani rakip defans biraz da e, aceleci davranıyor ve hata yapıyor. P E S'in yine sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Şimdi müthiş bir pas. Vur gol olsun Robben. Robben yapma bunu. Aferin Ribery. Aferin Ribery. Sen de bir tane at. Vur gol olsun aslanım benim. beş sıfır. Çok rahat bir Bayern Münih var şu an. Dakika altmış dokuz. yetmiş değil işte yani. Bir şey fark etmiyor. Dikkat dikkat dikkat. Gerçi bu saatten sonra dikkat etsek ne olur? beş sıfır öndeyiz.
Aslında böyle yapay zekaya karşı eğer Superstar'da oynuyorsanız iki sıfır bile olsa dikkat etmeniz lazım. Gol yedik. Ama çok iyi paslaştılar. Bunu da kabul edelim. Açıkçası tebrik ediyorum rakibi bu golünden dolayı. İşte takım oyunu bu. Başladılar gollere. Ya iki sıfır bile önde olsanız, hani az önce bir şey diyordum. Ee, devam edeyim o cümleme. O lafıma. Ee, iki sıfır bile önde olsanız Superstar'da yapay zekaya karşı hani dikkat etmeniz gerekiyor çünkü çok rahat gol atıyorlar. Ana ligde aslında iki tane ana lig serimiz olacak bizim. Duruma göre bu bir de olabilir. Onu henüz ona karar vermedik. Oo, çok iyi kesti ama biraz da şans var tabii. Orada bulunması bir şans. Benatia'nın mı artık Boateng'in mi kim olduğunu anlayamadım. Herhalde Benatia'ydı. Benatia'yı da ben çok seviyorum. Yani Roma'dan da tanıyoruz zaten. Benatia'yı ben uzun bir süredir takip ediyorum zaten. Ee, kendini çok geliştirdi. Udinese'den Roma'ya, Roma'dan Bayern'e bayağı gelişti yani. Udinese'den beri takip ediyorum ben onu zaten. Çok gelişen bir oyuncu oldu. Udinese Calcio'da çok iyiydi gerçekten. Roma'ya da boşu boşuna gitmedi zaten. Bence Bayern'in de en iyi transferlerinden biri oldu. Geldiğinden bu yana. Yani çünkü yani defansı bayağı güçlendirdi Bayern Münih. Boateng'le Benatia gibi bir ikili var. Şimdi de Hummels geldi. Ben onu da aldım. Aslında Renato Sanches de gelmişti. Ama onu da almadım Bayern'e. Aha, aha, güzel. Gerçi bu saatten sonra yediğimiz golün hiçbir anlamı yok ama. Neyse yani. Evet arkadaşlar.
Hemen hani hangi kalitede oynadığımıza bir bakalım çünkü e, evet, Süperstar görmüş olduğunuz gibi. Onu da söyleyeyim. Bu nasıl Süperstar da diyebilirsiniz açıkçası. Yorumlara yazın böyle şeyler. Ee, hangi oyunlar istediğinizi de yazabilirsiniz yorumlara. Bu videodan bu kadar olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ha bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun.